Şu 5 dolar. Bu ne? Ha, bu İtalyan. Bu 5 dolar. Ben arkaya bakıyorum şu an. Ayna görevi görüyorum. <laughs> Kaç Ezgi kaç. Şimdi benim en sevdiğim yere gidiyoruz. Sinema ve oyun salonları. Ne var? Willy Wonka mı? Willy Wonka yok muydu ya zaten? Ha, yeni Willy Wonka. Evet, hostelimizden çıktık. Burada otel ya.
Hostel değil, otel.
Hep hostelde kalmaya alışıyoruz. İlk defa otelde kalıyoruz. Burası Çin mahallesi gibi bir yer. Çok pahalı burada her şey. O yüzden bir alışveriş merkezine gidiyoruz, buradaki en yakın. Bu kısa bir video olacak. Size oradan fiyat bilgisi verelim dedik. Bu kısa bölümde market fiyatları.
Market fiyatı.
Burada da her yerde Çince yazıyor. Çin etkisi yüksek.
Ama Çin-Singapur ortaklığı var bizim otelde mesela. Burada muhtemelen Singapurlu şirketler de çok fazla var. Buraya dükkan açmışlar.
Alışveriş merkezimize geldik. Bakalım içeride çekim yasağı var mı? Genellikle Güneydoğu Asya'da hiç böyle bir yasak görmedik. Ama burada görmeyeceğimiz anlamına geliyor mu?
Gözlerine sokmazsan sorun yok.
Yani süpermarket fiyatları Kamboçya'da pahalı. Yani Kamboçya'da her şey pahalı bizce de. O müzik de var şimdi, yine telif muhabbeti.
Terlikler ucuz, terlikler ucuz. Hemen göstermek istiyorum.
Ezgi terlik gösteriyor.
Terlikler 2.20 bir tanesi.
2 dolar.
Evet.
Vay be.
Yani çocuk terlikleri daha pahalı. Çocuk terlikleri 4.72 dolar.
Çok ilgi çekici şeyler anlatıyorsun Ezgi. Bakalım bu güvenlikten geçersek bir sorun olmaz. Ya, genellikle İngilizce konuşmayı bilmedikleri için uyarıya gelmiyorlar. Uyarı yapabilecek bir İngilizceleri olmadığı için es geçiyorlar. <laughs> Ben de bunu durumu kullanıyorum. Sakın ha Viledaların fiyatından bahsetme.
Tamam, Vileda değil, chicken nugget.
<laughs>
Tavuk, bunları alıyorsunuz böyle hazır pizza.
Ya arkadaşlar şöyle pizzalar var ya, hazır pizzalar. Doktor Oetker'in mesela bu eskiden bize ucuzdu. Şunda bir parçası, büyük bir parçası 6,5 dolar. Hü, çok pahalı ya. Ya burada ithal ürünler çok pahalı yani.
Yokuş.
Evet.
Karides.
Ezgi karides dedi bu sefer. Şimdi Türkiye'de karides, herkes karides tüketir zaten.
Ama
O kadar zengin bir ülkeyiz. Vardır karides yiyenler tabii ki ama işte burada en ucuz su 1,5 litrelik 0,5 dolar. Yani yarım dolar alıyorsunuz. Yarım dolar, 0,6 dolar. Küçük sularda 0,4, 0,3 dolar falan. Yani. Evet Ezgi'cim.
sütlere bakalım mı?
Sütlere bakalım.
Hadi bakalım.
Burada bol bol soya sütü, soyalı yoğurt vesaire var. Yani normal inek sütünden yapılmamış yoğurtlar. Mesela bunlar o yüzden çok ucuz. Tanesi 0,40 dolar. Yarım dolardan biraz daha az. Süt ürünleri çok fazla yok Kamboçya'da. O yüzden fahiş fiyatlar.
Mesela böyle badem sütü falan var. Bakın fıstık sütü. Oo, 5.20.
O Antep fıstığı sütü var.
<laughs> 1 litresi.
5,2 dolar. Yüksek fiyatlar ya. Burada süt ürünleri zaten peynir çok fazla bulamazsınız. Peynirler de çok pahalı.
Hemen peynir reyonuna geldik.
Hemen peynir reyonuna geldik ama ithal peynirler çok pahalı olduğu için mesela şunlar 4 dolar abi şu. Yani kaç gram? 200 gram peynir. Evet, normalde burada balıklar yani çok ucuz olması gerekiyor. Dışarıda çok ucuz alabilirsiniz ama işte burada somon var mesela. Ben her gittiğim yerde somona bakıyorum. 5,5 dolar. Kaç? 0,218 gram somon. Bence çok pahalı ya.
Evet.
Yani Kamboçya'ya göre çok pahalı. Bir salyangoz var. Yer misiniz? Ne bu? Spotted Babylon. 4 dolar şu paket.
Ama bu ucuz mesela.
Bu nasıl yiyorlar ya? Bu nasıl yiyorlar?
Bilmiyorum.
Ben hala bilmiyorum nasıl yediklerini ya.
Çıtır çıtır.
İçine çatal kaşıkla mı sıyırıyorlar? Ne yapıyorlar?
Bu ucuz bak.
Hamsi mi o?
Yani onların balığı. Bu da ucuz. Bak gördün mü?
Bu 2,8 dolar.
284 gram.
284 gram.
Çünkü kendi balıkları bunlar. Yani somon kendi balıkları değil.
Evet. Mesela şu 1,5 dolar. Ha, şurada kendi balıkları var işte. Değil mi? Mesela bunun kilosu.
Aa, kurbağanın yanında duruyorsun Gökhan. Direkt frog yazıyor.
Aa, buralarda da kurbağa satılıyor. Ben bu marketlerde kurbağa satıldığını düşünmüyordum. Sadece pazarlarda satıldığını düşünüyordum. Yengeç de var, kurbağa da var. Mürekkep balığı da var. Bunun 100 gramı, mürekkep balığının 100 gramı 1,5 dolarmış. Şurada yazıyor. Ha, o zaman bunun da mı 100 gram öyle? Bunun da 100 gramı. Lan 100 gram niye satıyorsunuz bunu?
Burada mesela şu şiş şeklinde satılan 1 dolar.
Ha, tanesi 1 dolar öyle mi? O pahalı ya. Abi burada market ürünleri pahalı. Ben girince moralim bozuluyor benim. Şunlar ne? İnci mi çıkıyor içlerinden bunların?
Oo, bunlar çok ilginç. Deniz üzümleri yazıyor. Deniz üzümleri.
Deniz üzümü. Aa, nasıl bir şeymiş? Ha, havyar ya. Deniz üzümü. Havyar gibi gözüküyor. Havyar.
Muhtemelen.
Ama çok ucuz havyarlar burada ya. Şu paket 2,5 dolarmış mesela havyar. Bunlar ne ya?
Burada midye çeşitleri var. Bunlar farklı bir midye çeşidi. Burası midye. Komple midye.
Komple midye ama bunlar özel midye galiba.
Ha Gökhan.
Ha, bunun tanesi 5,7 dolarmış. Ha, bunlar Amerika'dan geliyor. Bunlar Amerika'dan geliyor. Bunlar Fransa'dan geliyor.
<laughs> Şunlar inanılmaz büyük yengeç yani.
Oho. Onun tanesi de işte 1,89 dolarmış şu yengeç.
Oo, hareket ediyor.
Hareket ediyor. Hareket ediyor.
Gökhan.
Hadi bakalım. Markette deniz ürünleri, yengeç. Yengecin tanesi yok 100 gramı değil mi bu? Yok, yarım kilosu 6,5 dolarmış. Kanada'dan geliyor bu da. Fransa, Kanada, İtalya. Bu midyeler de İtalya'dan geliyor. Yalnız bu enteresan. Her şey bir yerden geliyor. Bakın burada sucuk da var. Burada 4,15 4 dolara şu sucuklar. Bunların tatlarına baktım ben. Dana sucuk. Bayağı sucuğa benziyor yani. Bol baharatlı.
Gökhan sana aldım. Döner eti Gökhan'a veriyoruz.
Gökhan'a veriyorlar.
Gökhan deniyor. Sıcak canım. Bildiğiniz döner yani. Kağıt.
Çok güzel.
Kağıt döner.
Ha, bayıldım. Sen yiyecek misin?
Ben bir tane daha alacağım. Yok. Sen ye, ben kendime alayım.
Bir tane daha mı alacaksın?
Evet.
Evet. Bildiğin tereyağlı İskender. Buldum en sonunda. İskender'i buldum. Çok güzel.
Gökhan çok mutlu oldu.
Evet, başka neyin fiyatlarını verebiliriz?
Burada ne var?
Ya burada soya sosu çok kullanıyorlar.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı kullanmıyorlar.
1 litre 12 dolar. Şu 8.8 dolar.
8.80.
Bu 20 dolar. Her bütçeye göre var. 7,5 dolara alabilirsiniz. Bu ama küçük galiba.
Ya burada genelde mesela mısır özü var. Yani ya da soya yağı var.
Soya yağı kullanıyorlar. Biz hep soya yağı kullandıklarını gördük.
Evet.
8 dolar bu. 8.7 dolar.
Bayağı devasa 2 litre.
2 litre. 2 litrelik.
Şurada mesela Hindistan cevizi yağı var.
Neyse bol bol yağ. Bak herkes görüyor ama kimse ses çıkartmıyor arkadaş. Ha şu et reyona bakalım ya. Burada neler varmış bakalım. Bunlar da Avrupa'dan mı? Amerika'dan mı? Nereden?
Heh.
Abi şu dilim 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 dilim.
Bunlar Kamboçyalı bunlar.
Bu kaç grammış? 200 gramı 13 dolarmış mesela şunun. Kıyma var mı kıyma? Kıymadan anlarız.
Kıyma yok burada. Ama mesela böyle satmaları değişik.
Var var, kıyma var. Şurada işte. Bu kıyma. Ama kilosu fiyatı yazmıyor. Hayda.
Ama bu domuz canım. Bu şey biftek değil.
Ha, domuzmuş evet.
Şurada şöyle bir et var. Bunları mesela böyle sosluyorlar kendileri. Bakın hep soslu satılıyor. Oo Gökhan kurbağa.
Soslu kurbağa isterseniz de burada.
Ya ördek yok. Kuşmuş o. Ay.
Ha kuş, soslu kuş. Bunlar wild birds olarak geçiyor. Yani vahşi kuşlar olarak geçiyor ama hangi cins olduğunu ben araştırdım araştırdım bulamadım yani hangisi olduğunu.
İçim gitti içim.
Başka neyimiz var?
Peynir çektik mi? Peyniri çekiyorduk sanki.
Peynir çektik. Yakında bize uyarı gelecekmiş gibi geliyor. Çok fazla bakıyorlar.
Süt çektik mi?
Süt, müt. Abi çikolata pahalı ya. Çikolata reyonuna birazdan gidelim de kahve, çikolata her şey pahalı bence.
Kahve çektik. Maça var mı?
Bakıyoruz. Bunlar hep üçü bir arada falan galiba değil mi? Arabica.
Evet.
4,5 dolar. Kaç gram bu?
Bayağı kaç? 250 gram.
250 gram 4,5 dolar Arabica. En ucuz da bu galiba değil mi? Ha yok, 4 dolara da var bir tane. Burada ne satıyorlar? Soy milk.
Evet. Süt.
Soya sütü. Ya çok sıkmayalım ya. Bu mesela cam sil 1,5 dolar. Yani burada her şey pahalı olduğu için hiçbir anlamı kalmıyor. Kamboçya'yı böyle bilmezsiniz. Ben de bilmezdim.
Sakız alın sakız. Sakız yarım dolar.
Mesela şu ne? Bu 4.2 dolara çamaşır suyu mu bu Ezgi? Ezgi gitti. Bana kaldı iş. Neymiş bu çamaşır suyu? İyi, fena değil. Herhalde. Bilmiyorum. Şuralar fiyatları bilmiyorum ben. 2 senedir evimiz, barkımız yok. Fiyatlar hakkında bilgimiz de yok. Türkiye'de veya herhangi başka yerde nedir fiyatlar diye. Bu mesela Kore içkisi. Şu Kore içkisi bayağı %40 alkolü falan var. 2.1 dolarmış.
Gökhan'a balık ürününü denetmek istiyorum. Deneyecek misin balıklı?
Bunun üstüne tatlı badem.
Tatlı badem, her şeyi yiyoruz. Yine markete girdik. <laughs> Bedava ürünlerden fay...
Onun üstüne peki.
Yeter Ezgi'm, yeter ya.
Ben vermedim.
Hı. Ne yapıyoruz? Ne kaldı?
Şampuan çekelim.
Şampuan çekelim dedi Ezgi. Mesela rate. Bu rate 3.6 dolar. Ama bayağı büyükmüş bu ya. Evet. Bilmiyorum, gramını söylemeye gerek var mı bunun? Yok herhalde. Gramla almıyoruz bunları. Bunlar ne kadarmış?
Evet, erkek ve kadın.
4.6 dolar falan işte şu. Şampuan bu. Evet, şampuan.
Şampuan. Yani organik şampuanlar da aynı fiyat bu arada.
O 3.3. İşte bizde olan marka mesela 3.7 falan filan. Dolar bunlar tabi. Burada hem riyal yazıyor üstlerinde hem de dolar yazıyor etiketlerde.
Balları böyle de, yani süzme de tüketiyorlar, petek de tüketiyorlar.
Yollarda satıyorlar. Petek petek yollarda satıyorlar. Acı biberle sunuyorlar vallahi bunlar mesela. Şu petek 7.9 dolar.
Yani hepsi soya sosu, full soya sosu.
Full soya sos. Hepsi soya sosu bunları.
Şu uygun mesela 2 dolar.
Komple. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Yani soya sosunu neye katarsanız katın ben bayılıyorum.
2 dolara kaç gram bu? Bayağı büyük.
İşte büyük. Büyük. 2 dolar.
Yani
Bizde daha pahalı tabii soya soslar. Burada her yerden geliyor. Çin, Kore, Japonya. Kendileri de üretiyorlardır muhtemelen. Bir kilosu 1.2 dolar oluyor.
evet.
Bir tanesi tane olarak, yani 100 gram olarak satılıyor. 0.12 dolarmış mesela bu.
Yani bunları pazardan almak daha mantıklı tabii canım. Marketten değil sebze meyveyi.
Yukarıda yeni yıl şarkısı çalıyor. Her yerde aynı şarkıyı duyduk. Artık kusacağız yani. Aynı şarkıyı her defasında tekrar tekrar çalıyorlar. Jingle Bells, Jingle Bells diye.
Bunları böyle yediklerini tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bebek patlıcanlar.
Böyle ağızlarına atıyorlar pişirmeden çatır çatır yiyorlar. Biz denemedik daha, yiyeceğiz. Aynı şekilde burada bamya da var. Bamyayı da böyle ağızlarına atıp çıtır çıtır yiyorlar. Mesela şu paket 0.8 dolarmış. Şu çıtır çıtır patlıcanı 1 dolarmış şu paket. Acı biberler. Şu reyonlarda tamamen tofu reyonu. Yani soyadan yapılan bir çeşit peynir gibi gözüken ama peynirle alakası olmayan bir şey. Yani işte bunu kızartıyorlar, haşlıyorlar, her şeyini yapıyorlar. Salataya koyuyorlar.
Tofu çok ucuz ama. Yani tofu bu mesela 1 dolardan az.
Evet, en ucuz şey tofu burada.
Kocaman bir şey.
Bunu Singapur'da yemiştik. Sonra yediğimize pişman olmuştuk.
Evet. Onlu yumurta 5 dolar. Bunları pazardan alın Kamboçya'da. Daha ucuz.
Evet. Burada her şey oh, Ezgi yumurtayı kırdı. Ezgi kırdın. Kaç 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 kaç.
Nasıl gideceğim?
Bilmiyorum.
Gidiyorum. Nasıl? Elim var.
Oh, kırdı. Ezgi yumurtayı kırdı.
Gökhan kapat artık.
Herkes bize bakıyor. Herkes bize bakıyor. Ben arkaya bakıyorum şu an. Ayna görevi görüyorum. <laughs> Kaç Ezgi kaç.
Çıkalım o zaman.
Koktu. Durian koktu. Yumurta kırıldı, durian koktu ya. Neyse.
Çıkalım o zaman.
Kimse bir şey söylemez herhalde.
Oo. Evet. Çok
Arkadan uyaracaklar.
peynir alıp çıkalım hadi.
Evet. Hızlı adımlarla uzaklaşıyoruz. Şimdi kızmayın arkadaşlar bize. <laughs> Yumurtanın parasını verin falan diye bütün kasayı ödetirler bize. Kaç dolardı? 5 dolar. 5 dolar çok fazla.
10 dolar.
Aha baksana şaraplara. Galon galon şarap. 25 dolarmış şu galon. 5 litre.
Evet, bayağı büyük.
Ha, param olsa alırım. Ha süt mesela. Mesela şu kutu süt. Bu normal inek sütü değil mi? Evet, inek sütü.
Evet, 1.40.
Bu en ucuzu. Bayağı iyiymiş ya. Alalım bundan.
İstersen alalım, şey yapalım. Yarın götürürüz. Arkadaşa geçeceğiz.
Tamam, 1.4 dolara böyle bir süt alabiliyorsunuz. İyiymiş. Şu da 1.7'ymiş. Evet, makarnalar var. Makarnalar da ithal olduğu için mesela şu 1.7 dolar. Şu 5 dolar. Bu ne? Ha, bu İtalyan. Bu 5 dolar. En ucuz makarna en aşağıdadır. En aşağıda değilmiş. Ortadaymış. 1.6 dolar abi. 1.6 dolara makarna alıyorsunuz. Türkiye'de ne kadar fiyatlar? Hiç haberim yok. Hiç. Vallahi unuttum. Fiyat tablosunu unuttum Türkiye'de. Geziyoruz, görüyoruz, eğleniyoruz.
Evet, süt ve peynir alıyoruz.
Ne kadar aldım peynir Ezgi'cim?
3,5 dolar.
3,5 dolara 0.200 gram.
Evet.
Burada şaraplar var. Şaraplar çok pahalı. Arkadaşlar hiç söylemiyorum bile. Yani 250-300 liradan, yani ne diyeyim 8-9 dolardan aşağı şarap yok burada. Ama burada ucuz olan bir şey var ki o da bira. Bira. Biradan ucuz bir şey yok burada.
Mesela bira
Mesela burada bira tadı mı var acaba? Ha bunlar Tayland biraları. Chang. 0.7 dolarmış mesela. Bu pahalı olan. Aa, burası ne? Japon iş adamları.
bilmiyorum ama bence <laughs>
<laughs> Yine burada ithal çikolatalar var. 4 dolar. İşte 5 dolar, 3 dolar.
ya mesela M&M'in küçüğünde indirim var.
Tabletler.
Bu da minnacık yani 1.30.
Minnacık abi. 1.30 dolar. Ha şunlar Türkiye'de var değil mi? Bunlar paketi kaçta çıkıyor? 8'li. 8 nokta, her bir parçası 1 dolar. Çok fazla ya. Burada çikolatayı yiyemiyoruz abi. Burada çikolata yok. Var da yok yani. Tabii bazı arkadaşlar kahve yok dediğimiz zaman kahvenin gerçekten olmadığını düşünüyorlar. Paranız varsa her şey var. Dünyada her şey var artık paranız varsa. Kahvenin de çikolatanın ama yani çok pahalı olunca yok diyoruz biz. Yani ülkede yetiştirilmiyor, yapılmıyor anlamına geliyor yani. Pardon. Jelibonlar. Bu büyük jelibonlar da 1.3 dolarmış. Ben bayılırım jelibona. Ne zamandır yemiyorum ama. Mesela bisküviler 1 dolar. Oreo'lar. Burada Oreo çok tüketiliyor. Güneydoğu Asya'nın hepsinde Oreo görürsünüz. Her yerde Oreo. En pahalı bisküvi de Oreo'dur. 1 dolar falan işte.
Evet, <laughs> boş yerde kapandı.
Sevmiyorlar. Türkleri sevmiyorlar. Şaka yapıyoruz tabii.
Burası da bayağı bir kalabalık.
O bira dizmiş arkadaş.
Bekleyeceğiz.
Bu Kamboçya birası.
Biz geçseydik keşke. <laughs> İki parça şeyimiz var.
Yok, çocuk bize yer verecekti. Bakalım verecek mi? Yok, vermedi.
No, thank you.
Çeyrek dolara Mentos aldım. Ucuzmuş bayağı ama bu küçük mü ya? Yo, aynı bizim Mentoslar gibi. Burası da hemen marketten çıkar çıkmaz yemek alanı. Bu çocuk ne yapıyor? Ha, kaymış. Ya kayma şeyini de koymuşlar ama çocuk uyarıyı ne bilsin. Neyse. Ne? Bizdeki olan markalar var genellikle burada. Kıyafetlerde. Decathlon var karşıda. Ama mini Decathlon bu. Küçücük. Ben hiç bu kadar küçük bir yer görmemiştim. Kamboçya'da 10 sene önce burada gördüğünüz markaların çoğu yokmuş. Hızlı tüketim malzemelerinin hepsi son 10 senede böyle çıkmış. Gün geçtikçe de artıyor. Pazar genişliyor falan. Bizim hoşumuza giden şeyler değil ama. Hadi bakalım. Buradan. Nereye gidelim Ezgi?
Vallahi çıkalım. Alışveriş merkezleri bizi bunaltıyor. Zaten burada da çok...
Emin misin?
Ya ben ruj deniyorum sürekli. Parfüm bakıyorum falan. Burada çok sıradan hani normal giysiler falan var. Ayakkabılar, giysiler öyle hani mesela Bangkok'ta denemiştik. Retro. Öyle retro giysi falan yok burada. Şık şıkırdım.
Evet. Burada tabii Bangkok gibi olamaz Phnom Penh. Ama iki tarafında güzellikleri var ya. Phnom Penh bizi rahatsız etmedi. Rahatsız etmiyor.
Başka bir şey yok mu çekecek ya? Kendimizi çekiyoruz.
Arada olur öyle ya. Ben şeker yiyorum.
Bak mesela hemen kadın makyaj çıktı karşımıza. En sevdiğim. Çok makyaj yapmam ama kaçırmam da.
Benim de en sevmediğim. Bugün mesela bir menü alıyorsunuz. 7.9 dolar veriyorsunuz. McDonald's da aynı. Pardon, McDonald's burada yok. Kamboçya'da yok ki McDonald's. Burada burgerlar bir menüye en az 5 dolar verirsiniz Kamboçya'da. En az. Bakalım rahatsız olacaklar mı? Olmadılar.
Gökhan sonuna kadar gidiyor. Bakalım kim ayıracak.
O yerince malzeme çıkacak bize. Tam böyle iğrenç gazeteci tipindeyiz ya. Böyle karşı tarafı zorlaya zorlaya.
Ya şu çok tatlıymış Gökhan.
Ha.
Bana şunu alsana.
Ha, yok, yasaklandı.
Yiyor mesela. Ne?
En son uyardılar. <laughs> Söylediğimden 2 dakika sonra uyardılar.
Bak. Gördün?
Şimdi benim en sevdiğim yere gidiyoruz. Sinema ve oyun salonları. Bakalım fiyatlar nasılmış. Sinemayı çok merak ediyorum. Bayağı bir seneden fazla sinemaya gitmiyorum ben ya. Bir sene oldu gitmeyeli.
Evde film izliyoruz, o yetmez mi?
Yetmiyor ya. Sinemanın farklı yani. O patlamış mısır, kola ritüeli olacak. Geniş ekran. Oo. He.
Nerede sinema? Şurada. Bakalım sinema ne kadarmış? Oo, patlamış mısır kokuları. Ya çok güzel bir şey sinema ya. Ne var? Willy Wonka mı? Willy Wonka yok muydu ya zaten? Ha, yeni Willy Wonka filmi var. Kamboçya filmleri var. Fiyat yazıyor mu? Patlamış mısır 10 dolar mı? Set halinde. Ha. 2-3 tane içecek, 3 tane patlamış mısır büyük boy 10 dolar. Film ne kadar arkadaşım? Film ne kadar ya? Filmden haber veren yok. Ha, buraya yönlendirdiler. Bileti buradan alıyormuşuz. Şöyle ileriden baksam ha 2 3,5 dolarmış. Evet. Anlamış oldum. Kişi başı 3,5 dolar iyi mi? Bizden daha ucuz. Yani fena değil. Benim yerim burası arkadaş. Benim yerim burası.
Burada bildiğiniz etekler böyle. Yani sanki böyle animelerden, animasyonlardan fırlamışlar gibi tüm kızlar aynı pileli etekleri giyiyor kısacık. Hepsi bir anime karakteri. Satılan etekler de öyle, moda olan etekler. Kamboçya'dayız ama.
Peki şu kim?
O da bizimki.
Fındık kıran mı?
Yok, yeni yılda birlikte olacağımız kişi.
Kim o ya?
Baba.
<laughs> Çocuk konuştu. <laughs> Baba dedi. <laughs> Baba dedi.
Yok, ben Body Shop'a girip krem süreceğim. Beni rahat.
Ezgi'nin havasına girdi Ezgi.